Ne diyeceğim? Tamam, hadi başlayalım. Herkese merhaba, ben Bensu. Bu videoda kendimi tanıtacağım. Instagram'da benim hakkımda merak ettiklerinizi sordum size. Siz de bana bazı sorular sordunuz. Ben de o sorulara dayanarak bu videoda kendimi tanıtacağım. Şimdi önce adın, soyadın ve yaşın. Öncelikle ben Elif Bensu Onan, 22 yaşındayım. Nerelisin? Karabüklüyüm. Nerede yaşıyorsun? Şu an ben Muğla'da yaşıyorum. Ama normalde benim ailem Tarsus'ta yaşıyor. Ama ben Muğla'da okuduğum için ve Muğla'yı gerçekten çok sevdiğim için Muğla'da yaşıyorum şu an için. Soru, ailemle mi yaşıyorsun? Yani şu anda ailemle yaşamıyorum. Kendi öğrenci evimde yaşıyorum. Ama ailemden bağımsız bir hayatımda yok. Çünkü kendi paramı kendim kazanamıyorum. Yani onlardan tam olarak bağımsız değilim. O yüzden ailenle mi yaşıyorsun'a hem evet hem hayır diyebilirim. Diğer soru, hangi takımsın? Ben takım tutmuyorum ve takım tutmanın da o kadar mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü zamanımı ve enerjimi bana yarar sağlamayacak bir şeyde harcamak bana o kadar da mantıklı gelmiyor. Ama tabii ki de fanatiklere de saygı duyuyorum. Zaten benim de çok fanatik bir sürü arkadaşım var. Bu yüzden ben takım tutmuyorum ama takım tutmayı da düşünmüyorum ama size de saygım sonsuz. Diğer bir soru, dövmenin anlamı ne? Dövmemi göstereyim önce. Şurada bir dövmem var. Bu dövmeyi ben kardeşimle birlikte yaptırdım ve o gün gerçekten de çok sıkılmıştık ve gidip dövme yaptırdık. Aslında hani yıllar önce düşündüğümüz, anlamlı bir şey bulduğumuz ve sonrasında da yaptırdığımız bir dövme değil. O gün biz Mersin'e gitmiştik. Böyle gezelim, tozalım işte falan filan diye. Sonra alışveriş merkezinde geziyorduk ve alışveriş merkezinde gezmek gerçekten bizi çok sıktı. Gerçekten de çok sıkıcı olmaya başladı ve biz de ne yapalım ne yapalım diye düşünüyorduk. Bir şey yesek yine aynı şeyler, bir şey içsek yine aynı şeyler. Hep yaptığımız. Ve biz de bu yüzden hiç yapmadığımız bir şey olan dövme yaptırmaya karar verdik. Ve anlamını da şöyle bulduk. Benim kardeşim aslında bunu buldu. Kardeşim dedi ki bu bir denklik işareti matematikte. İyiyseniz eğer zaten tanımışsınızdır. Kardeşimle benim yaptırmamdaki amaç da işte biz birbirimize denkiz. Aslında bu denklik değil de yaklaşık olarak denk anlamında tam olarak. O yüzden biz de kardeşimle yaklaşık olarak aynıyız anlamında olsun diye böyle bir dövme yaptırdık. Ama başka bir dövme yaptıracak olsam daha çok düşünürüm. Kendi tasarladığım, az çok kendi tasarladığım bir şey olmasını istiyorum. Diğer bir soru, çocukken ne olmak istiyordun, şimdi ne olmak istiyorsun? Ben çocukken aslında sürekli olarak değişti. Zaten herkesin hayalleri değişmiştir. Mesela erkekler genellikle çocukken polis olmak ya da jandarma olmak ister ya da asker olmak ister. Sonrasında büyüdükçe hayallerimiz ve olmak istediklerimiz çok fazla değişiyor. Ben çocukken, yani böyle lise zamanıma kadar beyin cerrahı olmak istiyordum. Gerçekten de beyin cerrahı olmak istiyordum ve başka birisi eğer benim sınıfımdan birisi eğer ben beyin cerrahı olmak istiyorum dediyse ben onun bana özendiğini düşünüyordum. Çünkü sanki beyin cerrahlığını sadece ben biliyormuşum gibi hissediyordum.
Sonra büyüdükçe liseye başladıktan sonra yine hala 10. sınıfa kadar ben doktor olmak, beyin cerrahı olmak ya da herhangi bir doktor olmak istiyordum. Sonrasında sınav senesi yaklaştığında ben aslında asla tıp okumam diyordum. Hani tıp okumak çok saçma, tıp okumak rezilliktir, tıp okuyan 6 yıl boyunca okuyorsun, çok zor bir bölüm. Hem de bütün öğrencilik hayatının en güzel yıllarımda diye herkesin üniversite yılların boyunca ders çalışmak zorundasın. Tıp asla okumam diyordum. Ama şimdi gelin görün ki ben tıp okuyorum. Tıp okumakla ilgili soruları da en sonunda cevaplayacağım zaten. Bazı insanlar çünkü ne okuduğumu biliyordu Instagram'dan dolayı. O yüzden onunla da ilgili sorular sormuşsunuz. İşte onunla ilgili soruları da en sonda cevaplayacağım. En son ona ayırdım, tıpa ayırdım. İşte neyse, şimdi de ne olmak istiyorum dersek hangi dalda ilerleyeceğimi tam olarak bilmiyorum. O yüzden ne olmak istediğime çok da fazla karar vermedim. Şimdilik hedefim sınıfımı geçmek, okulumu bitirmek. Okulumu bitirmeden önce de mümkünse TUS'a ya da herhangi bir ülkedeki uzmanlık şeylerine, alanlarına başvurmak. Sonrasında da <laughs> yapacağım şeye ona göre karar vereceğim. Onun hakkında pek bir hedef belirlemedim. Ne yalan söyleyeyim. Aslında belirleyip o yönde ilerlesek daha mantıklı olur. Güzel şeyler olur umarım. Diğer bir soru, hangi burçsun? Ben boğa burcuyum ve burçların o kadar da özelliklerini bilmiyorum. Burçları aslında saçma bulmuyorum. Çünkü astroloji diye bir bilim dalı var, bu bir gerçek. Ama burcumun o kadar özelliklerini ya da başka bir burç nasıldır, boğayla hangi burç anlaşır, hemen onunla gidip sevgili olmalıyım falan gibi bir fikrim yok. Ya da arkadaşlarıma bu burç bana çok kötü davranır, bundan arkadaş olmaz diye bir şey demiyorum. Bence siz de demeyin. Çünkü insanın <laughs> karakterini sadece burç belirlemez. Diğer bir soru, hangi liseden mezunsun? Ben Sesim Sarpkaya Fen Lisesi'nden mezunum. Diğer bir soru, şu an hangi okulda okuyorsun? Ben Muğla'da okuyorum. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nde okuyorum. Diğer soru, ne okuyorsun? Tıp okuyorum. Zaten az önceki soruda da birazcık bahsettim. Ben tıp okuyorum. 3. sınıftayım. Şimdi dikişle ilgili sorulara gelelim. Dikiş dikiyorum. Beni siz o şekilde tanıdınız ve ben dikiş dikmeyi çok seviyorum. Bu yüzden dikişle ilgili sorularınızı cevaplamak istiyorum. Çünkü size yardımcı olabilecek bazı ipuçları da vereceğini düşünüyorum sorulara göre. İlk soru şu. Dikişe olan ilgini nasıl fark ettin? Eğitimini nasıl aldın? Küçükken doktor olmak istiyorum dedim ama aslında 2012 yıllarından benim elbise tasarladığım, elbise yaptığım Top Model diye bir dergi vardı. Belki biliyorsunuzdur. Onlardan satın alıp annemlere zorla satın aldırıp ve üstüne elbiseler çizdiğim, işte Miley Cyrus'un serisi vardı, Rihanna'nın kıyafetlerini tasarladığım falan bir sürü çizim var. Ben dikişi aslında dikiş yapmayı küçüklükten beri istiyordum. Böyle Barbie bebeklerime bir sürü elbise dikmişim, kendi kendime bir kumaşları yırtmışım, bir şey yapmışım. Küçüklükten beri istediğim bir şeydi. Gerçekten istediğim bir şeydi. Üniversiteye başladığımdan beri aslında dikiş makinesi almak istiyordum. Sonrasında işte bir arkadaşımın evinde kalırken, onlar Denizli'de yaşıyordu. Biz de sınav için kamp yapalım falan diye onlara gitmiştik. 4 kişi. Sonrasında işte orada bir A101 vardı onların evine çok yakın. O A101'e dikiş makinesi gelmişti. Ve ben de o dikiş makinesini gördüğümde sanki böyle çok almam gereken bir şeymiş gibi hissettim. Gerçekten çok almalıyım gibi hissettim.
O yüzden gittim ve dikiş makinesini aldım. Dikişin eğitimini nasıl aldığıma gelecek olursak da dikiş makinesini aldığımda hemen böyle kitapçığından ya da YouTube'daki bu makinenin modelini yazdım işte YouTube'a, bilmem ne model nasıl çalışır falan, işte masura nasıl sarılır, iplik nasıl geçirilir falan. Bunların hepsini hem kitapçığından hem de YouTube'daki videolardan öğrenmeye çalıştım. Sonra bir kursa gittim. Halk eğitimde bir kursa gittim. O kursta düz dikmeyi, işte nasıl dikiş dikilir onu öğrendim. Ama çok yüzeysel olarak öğrendim. Sonrasında kendimi evde dike dike işte bir şeyleri kötü yapa yapa öğrendim. Öyle yine kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Her zaman her diktiğim şeyde yeni bir şey öğreniyorum. O yüzden bu şekilde oldu benim dikişe başlamam ve bu şekilde de devam ediyorum. Sizinle paylaşıyorum zaten nasıl devam ettiğimi. Diğer bir soru, kaç yaşında dikişe başladın? 19 yaşında almış oluyorum dikiş makinesini. Dikişe de 19 yaşında başladım. Diğer bir soru, okulda dikişi nasıl yürütüyorsun? Aslında ben öncesinde çok fazla dikiş dikmiyordum. Yani küçük şeyler yapıyordum. Ne bileyim, pantolonumu daraltıyordum, eteğimi kısaltıyordum, pens atıyordum. Böyle bir elbise dikeyim, etek dikeyim değildim. Sonrasında karantina başladığında benim aklımda her zaman aslında bir YouTube kanalı açmak vardı. Çünkü YouTube kanalı açarsam dikişi sürekli olarak devam ettireceğimi düşünüyordum ve ettirmek istiyordum. Bunu beni ittiren bir şey olarak kullanmak için de böyle bir şeye başladım. Ve bu şekilde okulla birlikte karantina sayesinde yürütebiliyorum yani. Okullar açıldığında nasıl bir şey, sistem kuracağım, zamanımı nasıl ayarlayacağım onu bilmiyorum. Şu anda karantinadayız, okullar online. Ben bundan yararlandım. Okulla dikişi nasıl yürüteceğim hakkında pek bir bilgim yok şu an için. Ama okullar başladığında da dikişi bir kenara bırakayım, sadece okuluma odaklanayım istemiyorum. O yüzden bunun hakkında da bir zaman yönetimi yapmam gerekecek ileride. Diğer bir soru, kumaşı görünce ne dikeceğine nasıl karar veriyorsun? Şimdi ben ne dikeceğimi az çok düşünmüyorum. Kumaşı aldıktan sonra düşünüyorum. İnsanlar önce bir fikir belirtir, düşünür, belki ona göre kumaş alır. Ama ben öyle değil. Kumaşlara çok kolay ulaşamadığım için öncesinde alıyorum sürekli. Mesela Adana'dan alıyorum kumaşları. O yüzden hani öncesinde düşünmüyorum ne yapacağımı ya da ona göre kumaş aldığımda oluyor tabii ki ama öncesinde çok düşünmüyorum ne yapacağımı. Kumaşı görünce şöyle karar veriyorum. Şimdi kumaşın dokusunu, esnekliğini, işte rengini düşünüyorum. Mesela çok kolay kuruyor mu? Yapısı nasıl bir kumaş? Bunu düşünüyorum. Sonrasında mesela çok kolay kuruyan bir kumaşsa işte bundan mayo yapabilirim belki diyorum. Ya da bundan belki bir tight, sporcu sütyeni yapabilirim diyorum. Eğer böyle çok renkli, parıltılı, jarse gibi, ne bileyim saten gibi bir kumaşsa bundan şık bir davet için bir kıyafet yapabilirim diyorum. Şurası böyle olsun, şurası büstiyer gitsin, burasında çiçekler açsın. Bu şekilde kumaşı gördükten sonra zaten kafamda az çok belirmeye başlıyor ne dikeceğim, ne düşündüğüm. Hani bir şey görüyorum, bir triko kumaş görüyorum, bundan böyle bir tipte kazak olur falan. Bunu aslında gece yatmadan önce düşünüyorum.
Ve böylece elbiselerimi bu şekilde oluşturuyorum. Gece yatmadan önce nasıl bir şey yaparım bu kumaştan diye aklıma fikirler geliyor. Bu fikirleri de uygulamaya çalışıyorum. Diğer bir soru çok güzel bir soru. Hiç hata yaptın mı? Güzelim kumaşı mahvettiğin oldu mu? Evet. Tabii ki de hata yaptım ve her dikiş diktiğimde, gerçekten her dikiş diktiğimde hala hata yapıyorum. Ve bunda bence bir sorun yok. Hata yapabilirim çünkü ben bu işi yapmaya daha çok yeni başladım. Çok eski başlamış <laughs> olsaydım, yani yıllarca dikiş dikseydim hatalarım tabii ki azalırdı. Ama yine son bulmazdı diye düşünüyorum. Her zaman hata yapma riskimiz var çünkü. Her zaman çünkü yeni bir şey dikmeye çalışıyorum. Aynı şeyi sürekli diksem hatalarım gitgide azalırdı, evet, ama her diktiğimde yeni bir şey dikmeye çalışıyorum. O yüzden hatalarım sürekli devam ediyor ve ben öğrenmeye çalıştığım sürece de hata yapmam gayet normal. Hata yapmaktan korkmadım. Kumaşı mahvetmekten hiçbir zaman korkmadım. O kumaşı mahvederim diye başlamamak, kumaşı mahvetmek, o zaman mahvederken öğrenmekten daha saçma. Yani o kumaş çok güzel, ay bu kumaş çok güzelmiş, ben buna dokunamam, mahvederim diye hiçbir zaman dikişe başlamazsanız hiçbir zaman bir elbiseniz olmaz ya da hiçbir zaman başka bir kumaşta çok güzel yapacağınız bir elbiseyi nasıl dikeceğinizi öğrenmiş olmazsınız. O yüzden kumaşı mahvetmekten, bir şeyi mahvetmekten, iğnenizi kırmaktan, işte ne bileyim ipliğinizi boş harcamaktan hiçbir zaman korkmayın. Bu her konu için böyle. Çünkü denemezseniz hiçbir zaman öğrenemezsiniz ve hata yapa yapa öğreniyorum. Mesela bir hatayı bir sonrakinde çok az yapıyorum. Yani her zaman yeni bir hata ortaya çıkıyor, anladınız mı? Her zaman yeni bir hata yapıyorum. Bu yüzden hata yapmaktan korkmadan ilerlemek en önemlisi bence. Mahvederseniz bir kumaş gitmiş olacak. Eğer devam ederseniz de siz diğer elbisenizi çok güzel yapmış olacaksınız. Bunun hayalini kurun ve kumaşı mahvetmekten kesinlikle korkmayın. Diğer soruda nasıl ölçü alıyorsun? Ben ölçü almayı YouTube videolarından öğrendim gerçekten de. Ve diğer internet sitelerinden, yani nasıl ölçü alınır yazıp çıkan internet sitelerinden öğrendim. Siz de bu şekilde öğrenebilirsiniz. Benim nasıl ölçü aldığım aşırı doğru olmayabilir çünkü teknik olarak hiçbir yerde birisi bana hani bunun profesörü gelip bana anlatmadı ama ben de YouTube videolarından ve internet sitelerinden öğrendim. Siz de bakabilirsiniz diye düşünüyorum. Diğer bir soru, dikiş makinenden memnun musun? Benim dikiş makinem 3 yıldır benimle ve bana hiçbir sorun çıkartmadı. Hiçbir zaman onu tamir ettirmeye götürmedim. Dikiş makinem zaten şu arkada gördüğünüz makine. SİNGER PROMİSE 1408 modeli ve yeni başlayanlara kesinlikle öneririm. Belki daha profesyonel zamanlarımda daha iyi dikiş dikmeye başladığımda daha güzel bir makine, daha üst düzey bir makine almak isterim ama beni şu anda bu çok güzel idare ediyor. Siz de bakabilirsiniz bu modele. Diğer bir soru, dikiş öğrenmek isteyenler için ne önerirsin? Dikiş şöyle bir şey, zamanla güzel şeyler dikebileceğiniz bir şey. O yüzden ben böyle sabırsız bir şekilde, isteksiz bir şekilde dikişe başlayan birisinin çok da ileri gidebileceğini düşünmüyorum açıkçası. Çünkü ilk başladığınızda hemen çok güzel bir elbise dikemeyeceksiniz büyük ihtimalle.
Ya da hemen çok güzel bir büstiyer, korse dikmeyeceksiniz. İlk başta küçük şeyler, belki yastık kılıfı olabilir, belki evde giyeceğiniz bir pijama olabilir. Gerçi ben hiçbir zaman pijama dikmedim ama yani böyle şeylerden, göz bandından, saç bandından, tokadan başlarsınız belki. Ya da küçük bir etek dikersiniz. Kendiniz pek beğenmezsiniz ama sonrasında ilerlediğinizde daha güzelini dikersiniz. Bu şekilde aşama aşama giden bir olay dikiş dikmek. O yüzden dikişe başlayanlar için sadece çok isteklilerse başlamalarını ve devam edebileceklerini düşünüyorlarsa, sabredebileceklerse, öğrenme aşamasını iyice öğrene öğrene, baştan sağma bir şekilde değil de öğrene öğrene istekli bir şekilde ilerletecekse dikişe kesinlikle başlamanızı öneririm. Çünkü çok güzel bir his. Gerçekten çok güzel bir his. Ve diğer soru da bununla alakalı bir soru. Dikiş yapmak zor mu? Şimdi her şey gibi dikiş yapmak da kolay değil. Yeni bir elbise çıkarıyorsunuz. Gidip satın almak yerine kendiniz dikiyorsunuz. O elbiselerdeki emek gerçekten de çok fazla. Şöyle bir şey dikiş yapmak çok zor değil ama zor. Zor olduğu için de ortaya çıkan şey sizi bir o kadar mutlu ediyor. O yüzden bence çok zor değil, hani böyle asla yapılmaz bir şey değil. Ama zor bir şey. Bunun farkında olun dikişe başlamak isterseniz. Ve bunun zorlukları da gerçekten de öğrenerek gitgide daha kolay bir hale geliyor. Öğrendikçe hemen dikmeye başlıyorsunuz. O yüzden bir kötülük yok. Bunda zor olan şeylerin sonucu daha güzel oluyor. Evet, şimdi geldik tıpla ilgili sorulara. Benim ne okuduğumu Instagram'daki takipçilerim biliyordu. O yüzden tıpla ilgili sorular gelmişti birkaç tane. Ben onlara en aza indirgeyerek cevaplayabileceklerimi cevaplamak istiyorum şimdi. Siz de beni Instagram'dan takip edebilirsiniz bu arada. Soru şu. YKS sıralaman neydi? Ben YKS ile girmedim bu okula. Ben bu okula 2016 yılında girdim ve o zamanlar YGS ve LYS vardı. Herhalde son senelerinden birisiydi YGS ve LYS'nin. Ben YGS'de benim sıralamam 18 binlerdeydi. 18 bin bilmem kaç yani. Onu tam hatırlamıyorum. Ama LYS sıralamam 12.901. Bunu çok net hatırlıyorum çünkü 12.900. kişiden sonra ilk gelen kişi bendim. Bunu çok net hatırlıyorum o yüzden. Böyle sıralamam bu şekildeydi. 12.901 ile Muğla Üniversitesi'nde tıpa yerleştim. İngilizce bölümündeyim ayrıca. Diğer bir soru. Nasıl tıp kazandın? <laughs> Ben şöyle bir öğrenci değilim. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Hani sabahın erken köründe kalkalım, 6'da kalkalım, geceye erken yatalım, 6'da kalktığımızda direkt derse oturalım, 5 saat ders çalışalım, günde mutlaka 300 soru çözelim gibi bir öğrenci değildim. Hiçbir zaman da soru sayımı saymadım açıkçası. Çünkü böyle rakamların, saatlerin benim için çalışmak anlamına geldiğini düşünmüyorum. Ben şöyle kazandım diyebilirim. Hani deliler gibi ders çalışın, bütün konuları su gibi ezberleyin, soruların hepsini çözün değil.
Benim kazanmamın sebebi ben her zaman iyi bir öğrenciydim. Yani hiçbir zaman başarısız olmadım. Her zaman takdir aldım. Ne bileyim, sınavlardaki notlarım her zaman yüksekti. Benimle birlikte okuyan herkesin de böyleydi bu arada. O yüzden Fen Lisesi'nin çoğunluğu tıpa gider, dişe gider, işte ne bileyim mühendisliğe giderler. Bu şekilde. Çünkü güzel liselerde böyle öğrenciler, başarılı öğrenciler, hiçbir zaman çok başarısız bir öğrenci olmadı bizim okulda. Her zaman matematiği çok sevdim. Bu da bir etken çünkü matematiğin katsayısı oldukça yüksek. Ben diğer derslerden çok matematiği severdim ve hayatımda tek bitirdiğim test kitabı Karekök Matematik'ti. Bu şekilde yani. Siz hayatınızda nereye gideceğinizi karar vermişsiniz. Ona göre çalışırsanız bir şekilde başarılı olacağınıza inanıyorum. Çünkü çalışınca gerçekten de emeklerinizin karşılığını alıyorsunuz. O yüzden küçük takipçilerime bir tavsiyem budur. Hayallerinizin peşinden koşmayı sakın bırakmayın. Önemli olan çalışmak ve sonucunda yapamasanız dahi, ki ben çalışıp yapamayan birisini görmedim. Yapamasanız dahi emek verdiğinizi bildiğiniz sürece bir pişmanlık duymazsınız sonrasında. Yani tavsiyem bu şekilde. Deliler gibi çalışıp kendinizi yormanıza, gençliğinizi heba etmenize gerek yok. Nerede ne yapacağınızı bilirseniz bence başarılı olursunuz. Sadece tıp kazanmak için değil tabii ki de diğer bütün bölümler için ya da üniversite okumak istemiyorsanız diğer bütün çalışma hayatları için de bu şekilde geçerli olduğunu düşünüyorum. Diğer bir soru. Meslek sahibi olunca yaşamak istediğin şehir. Şimdi bu şöyle bir şey. Ben daha meslek sahibi olmama daha 3 ya da 4 yıl var. Herhalde 4 yıl oluyor. Meslek sahibi olmak için 6. sınıftan sonra belli bir sınava gireceğim. O sınavdan sonra da seçmek istediğim şehire gitmek durumunda olmayabilirim. Yani puanım yetmeyebilir. Bir şeyler olur. İstediğim bölüm olmaz o şehirde falan filan. O yüzden meslek sahibi olunca direkt istediğim şehirde yaşayacağımı düşünmüyorum. Böyle bir hayal kurmuyorum. Tabii ki de istediğim şehirlerde yaşarsam çok güzel olur ama olmasa da beni çok üzmez. Çünkü böyle bir hedefim <laughs> yok. Yaşamak istediğim şehir olarak da ben hayatımda sürekli bir şehirde yaşamak istemiyorum büyüdüğüm zaman. Kendi evim olsun şöyle istiyorum. Büyüdüğümden yaşlılık zamanımda artık kendi evim olur, güzel bir yerde. Güzel bir şekilde bahçeli bir evim falan filan olsun istiyorum. Herkes ister bir sayfiye evi. Ama onun dışında çalışma hayatım boyunca sürekli bir yerde tıkılıp kalmak istemiyorum. Bu yüzden de yaşamak istediğim belli bir şehir yok ama Türkiye'de yaşayacaksam eğer İstanbul'da birkaç yıl, Bodrum'da birkaç yıl yaşamak isterim. İzmir'de de aynı şekilde birkaç yıl yaşamak isterim. Çünkü bu şehirler her ne kadar Türkiye'de olsa da çok fazla farklı insan, farklı düşünce tipini barındırıyor. O yüzden bence güzel olur. Hayatımda bir çeşitlilik olur diye düşünüyorum. Ve yabancı ülkelerde de yaşamak gibi bir hayalim var. Ama bunu nasıl yapacağım hakkında bir fikrim yok daha. Onları da <laughs> bir zaman, onları da böyle ilerleyen zamanlarda gerçekten de istediğimi karar verince o yolda da ilerlemeyi düşünüyorum. Yani bu şekilde Beni tanıyın videosunun sonuna geldik. Diğer videolarımı da izlemek isterseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim hepinize. Hepinizi öpüyorum.